Scout Tuncalp kanalına hoş geldiniz. Bu hafta da Genç Yetenek'te sizlerle yeni bir oyuncumuzu yapıyoruz. Real Madrid altyapısında yetişen Leon Westin'i yapıyoruz. 2009 doğumlu, 1.85 boyu var. İsveç asıllı ama İspanyol vatandaşı da aynı zamanda. Merkez orta saha mevkiinde oynuyor. Güçlü ayağı ise sol ayak. Merkez orta sahada oynadığı için de ideal pozisyon rolü oyun kurucu olarak söyleyebilirim. Scout puanım 10 üzerinden 4.3 demek istiyorum. Geliştirmesi gereken yönleri var. 4 köşe modellemesinde tamamladığı özellikleri de var. Hızlı bir şekilde 4 köşe modellemesine bakalım. 4 köşe modellemesi fizik olarak baktığımızda kondisyon, dayanıklılık, çevikliği ön plana çıkan bir oyuncu. Teknik olarak baktığınızda kısa pas, uzun pas, top kontrolü ön planda. Beceri olarak pas istasyonu, oyun kurma, oyun yönlendirme gibi becerileri ön planda görebiliyoruz. Mental olarak çevre kontrolü, yaratıcılık, çalışkanlık ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Geliştirmesi gereken yönlerine baktığımızda ise hava toplarının üst seviye olmadığını söyleyebilirim. Boyunun avantajına rağmen <coughs> özellikle koşu hızı ortalama seviyelerde, rakip bozmada iyi olsa da, yani top kapabilme eğilimi olsa da daha baskılı ve güçlü olmalı ikili mücadelelerde. Bu çok ön planda olması gereken bir şey. Çünkü merkez orta saha artık günümüz futbolcularında oyun kurucu rolünde de oynasınız, herhangi bir skorer rolünde de oynasınız, en azından ikili mücadelelerde top kapmanızın bir %50 ortalama seviyelerinde olması gerekiyor ki o aşamalara daha gelmediğini öngörebilirim açıkçası. Oyuncunun geneline baktığımızda oyuncu aslında sadece bu ön planda olan dört köşe modellemesindeki tarafta yok. Şut deneyimleri var. Ceza sahasına yakın yerlerde tehlike yaratabiliyor. Ara pasları var. Diagonal pasları var. Yine dediğim gibi rakibi ısıran, rakipten top kapabilen ama güçlü basması gereken anları lazım ve daha o üst seviyede değil. Ama oyun görüşü, çevre kontrolü, pozisyon alması, pas istasyonu olmak için, oyun farkındalığı gibi şeyler de bana göre üst seviyede ve benzettiğim aslında başlıkta da yazdım, açıklamada da yazdım. Toni Kross vibe'ı alıyorum oyuncudan söyleyebilirim. İlerleyen senelerde bunu daha çok görebileceğimizi söyleyebilirim. Bu oyuncunun nezdindeki oyun formasyonunda. İlerleyen senelerde de dediğim gibi yolu açık, bence bir kiralamaya gider 2 sene sonrasında Real Madrid, daha sonrasında da takımda denemeye başlar diye düşünüyorum. Leon Westin'le alakalı yapacağım yorumlar bunlar. Siz oyuncuyu duyduysanız onunla alakalı neler düşünüyorsunuz? Siz takip ediyorsanız aşağıda yorumlara yazmayı ve özellikle ve özellikle lütfen beğeni butonuna tıklamayı unutmayın demek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek dileğiyle.